Merhabalar arkadaşlar, Erdal ben. Ee, yine bir videoya hoş geldiniz. Şimdi en son videodan sonra baktım herhangi bir sorular vesaire olur mu diye ki bir sonra bir başka bir video yapayım dedim. O süre zarfında aşağı yukarı bir dört beş haftalık süre zarfında çok az soru geldi. Birçoğu açıkçası yorum. Yorumları okumuyorum. Teşekkür ederim bu arada yorumlarınız için. Ee, iyi dilekleriniz için teşekkür ederiz. Ee, onun dışında sorular da oluyor. Ee, böyle her zamanki gibi değil de hani nasıl söyleyeyim, değişik sorular var mı diye baktım. Genelde baktığınız zaman aşağı yukarı aynı ama birazcık değişik sanki geldi bana bu sefer, bilmiyorum. Dedim en azından dedim bu yapılan, hani sorulan soruların kısa kısa üzerinden geçeyim ki e, en azından şey olsun, hani e, bağlantı kopmasın, e, en azından yararlı olsun diye düşünüyorum. E, öncelikle söyleyeyim, <coughs> önemli bir şey. Lütfen yorum yaparken şey yapın, e, hani bağımsız bir yorum yapın. Bazı arkadaşları gördüm, e, mesela bir yorum yapıyor ya, ben de cevap veriyorum haliyle. Başka bir arkadaşım, üçüncü bir arkadaşım geliyor, o konuyla alakası olmayan başka bir konu yorum, benim yorumum onun altına <laughs> yazıyor. Diyeceksiniz ki yazsın ama o zaman takip etmesi zor oluyor. Bir de konu konunun içine giriyor. Benim sizden istediğim, eğer mümkünse en azından bağımsız tek yorum yaparsanız sizden sonra bir başkası okursa belki onu onun için yararlı olur. Mesela ben de öyle çok seviyorum. Başka kanalların yorumlarına bakınca böyle tek tek yorumlara bakıyorum. Onun cevaplarına çok bakamıyorum açıkçası. Yorumlara bakıp geçiyorum. Yani size tavsiye, böyle yaparsanız daha iyi olur. Hem sizin için hem de hem benim için iyi olur. Hani kolay okur anlarım. Birbirine karışmaz. Bazen tıklıyorum başka bir şey çıkıyor. Bu neydi falan diyorum. Onun için karışmasın. Bir diğeri, birkaç arkadaş sordu. Böyle bayağı bir soran var ama te-, tümden cevaplayayım. Bana ulaşabileceğiniz yer burası arkadaşlar. YouTube'dan başka hiçbir yer kullanmıyorum. Ee, gerçekten kullanmıyorum. Yani Twitter vardı zamanında, kullandım. Onu da e, bir hatırlarsanız Cüneyt Özdemir bir kadını aşağıladı ya, bir iğrenç bir şey, hatta söylemeyeyim. Metrobüs geyiği falan yaptı ya, ben de onunla ilgili bir yorum yapmıştım. Biraz daha hakaret ederek tabii ki. Bu da şikayet etmiş, alınmış. Amerika'da yaşıyor, beni hakaretten şikayet etmiş. Twitter'a yani. Twitter'da benim hesabımı kapattı. Ondan sonra da çok Twitter kullanmıyorum açıkçası. Açtım bir tane ama hiç neredeyse Avustralya'da bir iki tanıdığım arkadaş var. Haftada bir bakıyorum. Bazen yazıyorlar, bakıyorum on gün geçmiş falan. Artık eski şeyimi kaybettim. Onun için onun dışında zaten ben aktif değilim. Facebook hesabım dediğim gibi zorunlu vardı bu evlilik vizesinden dolayı. Sürekli açık tutuyordum. Artık o vizeleri falan muhabbeti olunca, vatandaşlığa başvurunca açıkçası o da kapandı. Yani açık o şey olarak duruyor. Hani belki bu denk gelirse vardır. Bir sürü Erdal Demir var bu arada. Dolu yani.
Ee, ama onun dışında kullanmıyorum yani. Birisi yapacak bir yorum falan. Yani ben şey kullanmıyorum, e, Facebook. E, benim şu an profilini olsanız görseniz beş dakikada beş yıl geriye gidersiniz. Hatta pardon, e, otuz saniyede beş yıl geriye gidersiniz. Yani o kadar çok kullanıyorum. Ben zaten Facebook falan kullanmıyorum demiştim. Yani kullanmıyorum. Evlilik için açmıştım o muhabbet hani vardı, kanıt istiyorlar ya. O da yok. Yani Instagram muhabbeti yine kullanıyordum. Onun da şifresini falan kaybettim. Sonra ben kendim hesabı değiştirdim. Bir sürü hikaye oldu. Kullanmıyorum onu da yani. Çok böyle e, işte Türkiye'de belli arkadaşlar var. Sadece onu kullanıyor. Akrabam özellikle. Ve bana darılıyor. İşte kuzen mesela ya diyor bana selam vermiyorsun falan. Yani onun zorunlu akraba çünkü diyor ki Facebook'tan ulaşamıyoruz kardeşim. E, kimsenin Twitter'ı yok. <laughs> Kullandıkları Facebook ve Instagram. Instagram. Diyor Facebook kullanmıyorsun, Instagram kullanmıyorsun. Ne biçim adam? Kullanmıyorum abi. Çok sevmiyorum yani. Ben YouTube'u, Twitter'cıydım ben yani. Onda işte muhabbeti söyledim ya size. O muhabbetten dolayı hesabım kapandı. Ee, onun için şevkim gitti açıkçası o kapandıktan sonra. Ee, onun için arkadaşlar e, maalesef sosyal medyada en kolay benim bana biri bir şey yazdığı zaman ekranıma, cep telefonu ekranıma uyarı tınk düşen, bir tek uyarı düşen, bir tek açtığım evet ha bunu okuyayım e, bildirimlerini açtım. Bir tek Twitter şey pardon YouTube var. Onun için bana ulaşabileceğiniz YouTube'dur. Hatta sizin için de güvenlidir. Niye? Bazı arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla utanıyor. Utanmayın çünkü sizi kimse göremez. Mesela orada bazen isim yazıyor ya, fotoğrafınız olan, fotoğraflı olan arkadaşlarıma söylüyorum. Ben yüzünüzü seçemiyorum. Ya benimkini de siz seçemezsiniz. Hani dövmeden falan ayrı dava da seçemezsiniz. Onun için çok rahat yazabilirsiniz. Kimse size oradan bakmaz, şey yapmaz. Yani boşuna utanmayın ya da çekinmeyin. Bilmiyorum hani ben öyle cümle kullanıyorum. Başka seç- şeyiniz varsa bence direkt olarak yazın. Bu genel bu sorulara bir cevapladım yani. Bu sürekli meşgul eden soruları bir seferde cevapladım. Yani YouTube kullanıyorum arkadaşlar. Aktif YouTube kullanıyorum. Her gün en azından iki saat izliyorum. Öyle söyleyeyim. Film, dizi, şarkı. En az üç saat YouTube'dayım. En az hayvan gibi YouTube'çuyum. Onun için ulaşmak istiyorsanız YouTube. Kanalın altına yorum yazarsanız çalışıyorum, ofisten çalışıyorum, evden çalışıyorum. Bugün evden çalışıyorum. Ofise gidiyorum. Ofis uzak, bir saat trenle gidiyorum falan. Yeni işim. Ondan dolayı da çok şeyim yok. Zırt diye dönemeyebilirim iş zamanı. Ama iş bittikten sonra dönerim. Şimdi gelelim en sondan, neyse yani en sonunda yapan, yani ilk okuyacağım, ilk yorum yapan dört hafta öncesinden hatırlıyor mudur bilmiyorum arkadaşım. Şimdi Arkadaşım sormuş. Demiş ki inşaat, yeni inşaattan inşaat mezunu, yeni inşaat fakültesi mezunu. Diyor ki orada denklik alabilir miyim? Ne yapabilirim vesaire. E, denklik olayı çok farklı. Mesela ben de muhasebeci olduğum için denklik alabilmesiniz teknik olarak alırsınız. Onun için sizin şeyinizi e, nasıl söyleyeyim, diplomanızı assessment, yani sorgulamasını yapıyor. Bir denklik var mı diye bir araştırma yapıyor. Bir para mara ödüyorsunuz. İşte bir sürü şey evrak istiyor. Çeviri, zırt pırt neyse. Onları aldıktan sonra size bir diyor ki evet şu denkliktedir, bu denklikte değildir diyor. Ee, inşaat mezunu olmadığım için bilemiyorum. Ama alma ihtimaliniz var mı? Var. Ee, iş olanakları demiş. İş olanakları Türkiye'de de bir yazdığı kadarıyla şey yok. Arkadaşım ismi Nesim. Ee, Nesim kardeşim e, yani birincisi zaten sınırlar kapalı biliyorsunuz. Ne zaman açılır? Bu sene zor diyorlar. Hani Kasım'da açılacak diyorlar ama Kasım'da şöyle açılır. Avustralyalı bizler aşı olanlar yurt dışına çıkabilir. Al sana sınır açıldı. Sen gelebilir misin? Zor. Zannetmiyorum. Bir seneye <laughs> bakılır. iki bin yirmi ikiye bakılır. Şimdi geçelim. Bir arkadaş var. Emir arkadaşımız diyor ki burada siyasi hakaretten yargılanıyormuş. Avustralya'ya eğitim için gelip oraya, burada iltica edebilir miymiş? İltica, ben daha önce videosunu iki kere video yaptım iltica ile ilgili. Onu izleyin detaylı. Orada kalmasın. Onu izleyin. Başka bir videonun altına yorum yapmış arkadaş. <coughs> Bazen çıkarıyor ya YouTube en çok izlenenler. Demek ki onu görüp ona yazmış. Ama kanalda onunla ilgili detaylı bilgi var. Ona bakın lütfen. Orada açıkladım. Şimdi geçmiş e, bir ne diyor arkadaşımız? Ha, bu ilginç. Halil kardeşimiz diyor ki eş vizesine başvurmuş. Bunu aşağı yukarı iki ya da üç hafta önce yazdı. Diyor ki on iki ay önce başvurmuş. Yani diyelim ki Ocak'ta yazıyor bunu. Büyük ihtimal Ocak'ta yazdı. İşte on iki ay olmuş, bir yıl olmuş başvuruldu. Yani iki bin yirmi Ocak'ta başvurmuş eş vizesine ve herhangi bir ses yok diyor. Alamadı. Kimse de bunu aramamış. Ee, ne olacak falan diye soruyor. Ee, ne olacak? Bekleyeceksiniz. Çünkü Avustralya vize şeyleri bekleme üzerinedir. Yani <laughs> hatta bununla ilgili ben video yapmıştım. Ee, beni de beklettiler. <coughs> Ama çok en azından bekle, çok beklemedim yani. Ben başvurduğum zaman. Ama şu an gördüğüm kadarıyla yani şey için, daimi oturum için bekledim on iki ay. Ee, eş vizesinde benim iki haftada çıktı. Eş vizesini beklemedim. Başvurdum, iki hafta sonra çıktı. Başvurduktan iki gün sonra aradılar. Ee, ben iki hafta bilerek ben şey uzattım, o tahlil mahlil var Türkiye'de, Amerikan Hastanesi'ne gidiyorsunuz. Onu ben bilerek almadım. Hemen çıkmasın, işlerim vardı Türkiye'de. iki bin, iki bin on altı Mart, bir Mart iki bin on altıda başvurdum. üç Mart'ta aradılar beni direkt. dört, üç Mart'ta da beni şeye gönderdiler. E, sağlığa. Ben gitmedim. on üç Mart'ta mı on beş Mart'ta mı ne gittim öyle söyleyeyim. E, ondan sonra da Cuma'ya falan denk geliyordu. Pazartesi gününe düşünün. Ondan sonra da otuz Mart'ta mı yirmi sekiz otuz Mart'ta da vizem onaylandı. Aşağı yukarı iki hafta.
E, bu arkadaşın durumu farklı. Bu korona muhabbeti olduğu için bu uzun sürebilir. Onun için e, sabır edin. Merak etme. Yani evrak kaybolmaz Avustralya devletinde. Bir şeye giriyorsunuz ya, evrak o kaybolmaz. E, sırası gerçekten sırası geldiği zaman başvururlar. Onda bir sıkıntınız olmasın. Kimse sizin dosyayı alıp alta koymaz. Hiçbir şeyiniz olmaz. Ararlar yani. Ama onların sırası vardır. Hiç merak etme Halil kardeşim, ararlar. Ama sor tabii ki, yani sen sorabil sen de sorabilirsin. Eğer bireysel başvurduysa. Ajans üzerindeyse ajans sorabilir. Ya da eşin sorabilir. Ee, böyle. Şimdi Ferhat kardeşimiz sormuş. Bu dört yüz doksan bir küçük işletme vizesi nasıl diye e, söylemiş, e, sormuş. Şimdi e, en en iyisi bu. Herhangi bir kısıtlaması falan filan var mı diye soruyor. Şimdi benim bildiğim kadarıyla bu küçük işletme vizesi e, şeyden çıkıyor. E, Queensland eyaletinde en son ben bir video yapmıştım onunla ilgili. Orada e, gerçi onu da beğenmeyen çok arkadaş oldu. E, şey bakımından ya bu ne biçim müjde falan dedi. Yani yüz bin dolar Avustralya vatandaşlığınızın önü açılıyor. Yani nasıl bir e, şey size, yani ne yapacaklardı? Yüzde size para mı vereceklerdi Avustralya vatandaşı olun diye. E, birazcık para vereceksiniz, yüz bin dolar. Amerika, Avustralya doları bu da. Aşağı yukarı beş yüz elli bin T L. beş yüz elli bin T L'ye Türkiye'de Türk vatandaşlığını vermiyorlar yani. Ha, şimdi diyeceksiniz ki aa, öyle değil. İşte süreç var. E, tabii ki süreç var. Kimse sana yüz bin dolara vatandaşlık vermez. Ne diyor burada? İşte belli şartları e, tabii ki olacak. Basit. Tabii ki. E, diyor ki o altı ay diyor ama diyor e, Queensland'de yaşaman gerekiyor. E yani bir zahmet yaşayıver ya altı ay. Yani bu arkadaşa söylemiyorum bu arada. Ferhat sana söylemiyorum. Bununla ilgili daha çok başka gerilerden böyle üç ay ilk yaptığım zamanlardan değişik arkadaşlar söylüyordu bunu bana da onu onlara söylüyorum. Sana söyle, sen öyle bir şey demedin. Sana demiyorum. Ee, onun için bu e, bence çok iyi bir fırsat bu fırsat. Tabii ki adım adım işte öğrenci ol diyor ki adam ya öğrenci olarak gelsek onu alamayız falan filan. Ya önce Türkiye'de hiç alamazsın. Sıfır şansın var. Sıfır şansın var. Türkiye'de alamazsın. Ee, en azından Avustralya eğitim olarak gelip bunun ben olsam onun üzerinde yürürdüm. yüz bin dolarımı ben burada işletme alıp şey yapardım. Onun üzerine yürürdüm. Eğer cebimde yüz bin dolar ve fazlası varsa şey için gelirdim. Eğitim için ben olsam Queensland'e. Orada direkt e, size yolunu söyleyeyim. Bir eğitim danı bu hani Maran danışmanlar oluyor ya, Hintli. Bul abi Hintliyi. Hintli ya da Çinli bul. Hintli, Çinli, Arap. Yani Türk varsa Türk de bulabilirsin. Ama bu dördünden geçme. Yani onun için Ozi mozi bulma yani. Bir bok anlamazlar. Ben şahsen tavsiye etmem. Bulabiliyorsan Hintli, Çinli, Önce Hintli, <laughs> Çinli, ondan sonra Arap ve Türk. Bunlardan geçme. Var böyle çalışan arkadaşlar. Onlar üzerinden git. Bu vize gerçekten o kadar şey ki bakın yüz puanı tutturan adam alamıyor arkadaşlar. yüz puanı var adamın, yüz almış. yüz üzerinden yüz almış. Yani adam hala daimi oturum şey için nitelikli göçmenliği alamıyor. Bu küçük, küçük işletme vizesinde şeyinde alırsanız bu dört yüz doksan bir diyorlar. Geçici işte bir yıl işletmen gerekiyor falan. Ondan sonra da daimi oturum kapısı açılıyor. Orada kalabilirsin. Bu daimi oturumun da başvuru puanı elli elli beşlerden başlıyor. elli elli beş işte elli ile altmış arasından başlıyor. Bence inanılmaz fırsat. elli altmış puan. Diyeceksin ki altmış çok büyük puan. otuz puandan otuz yaşı ve altıysan otuz puan alıyorsun direkt kafadan. Üniversite mezunuysan adam sana beş puan on puan veriyor. Biraz İngilizce bir I E L T S'ten geç beş on puan veriyor. Daha ne olacak işte? Yaştı, işte otuz yaş altındasın ya da otuz yaşındasın, otuz beş yaştan küçüksün. yirmi yirmi beş puan direkt veriyor. E, dil var, bir şey var. Avustralya'ya gel, eğitim yap bir sene altı ay. E, oradan master, oradan da geliyor puan. elli elli beş hiçbir şey değil. Alırsın. E, yani e, Avustralya'da bu işi kovalayanlar, kovalayanlar çok iyi bilir. Alınır yani, çok basit. elli elli beş bence süper. Kovalayın. Detay benim bildiğim öyle o yöntemi var. Böyle detayına ineceğim diyorsanız önce bir sınırların açılmasını bekleyin. iki bin yirmi birin son, iki bin yirmi ikinin başı. <clears throat> Ondan sonra mutlaka devam edin. Şey sormuş, küçük soru, Onur sormuştu. Abi spora devam mı? Devam kardeşim, direkt hiç yapıştır. Ben kilo vermeye çalışıyorum. Çok da kilolu değilim yani. Ama işte shredded diyorlar ya böyle hani göğüs şey kasları çıkıyor, karın kasları, onu çıkartmaya çalışıyoruz. Doğal olarak yapıyorum, yüzde yüz hiçbir şey. Supplement bile almıyorum yani. Neyse. Ee, işte <laughs> Serkan kardeşim sormuş. Avustralya'da diyor bir kişi, birinin bir akrabasının iletişim telefonunu kaybetmiş. Nasıl bulabilirim diyor. Yani bu, bu soruya siz yorum yapın arkadaşlar. Bu kardeşimizi siz yardım edin. Ben söyledim herhalde. Ha, şeyi arayacağım abi. İnternetten Google'a gireceğim. Ben Google, Hazreti Google Aleyhisselam ve salatu ve selama sorun. O size söyler. Ben bilemem. Ee, şimdi tarlada çal-, Tulpar kardeşimiz demiş. Tarlada çalış, çalışma ücreti ne kadar? Vallahi bu her şeye göre değişir. Ama ben tarlada çalışan, e, tarlada çalışacak olan kişiye ben ta-, ta-, benim tavsiyem, e, <laughs> erkek olun. Yani erkek olsun. Kadınlara ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü burada çok, çok, e, şey haber çıktı. Çünkü bu kırsala gidiyorsunuz ve çiftçilerin hepsi balta ve çok sarkıntılık yapanlar, işte, e, Aşırı derece sarkıntılık yapan çiftçiler olmuş. Hepsini suçlamıyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama birçok manyak var. Onun için ben açıkçası şahsen bir Kanadalı kadına yapmışlardı, o anlatıyordu. Ben şahsen kadınlara tavsiye etmem bu tarlama. E, tabii erkek arkadaşınla beraber çift ya da iki üç grup gidiyor, ayrı dava ama tek tavsiye etmiyorum, onu söyleyeyim. Ee, onun dışındaki zaten asgari ücret de on sekiz <coughs> dolar civarı. Sana yirmi, on sekiz yirmi dolar verse bile sana hani kalacak yer veriyor. Çünkü öyle bir yer ki Avustralya'daki çiftçi dünyanın ne bileyim salla hiçbir yerin bir yerinde yani. Ondan sonra sana git abi şurada en yakın kasabaya git desen cehennem gidemen zaten. Onun için sana o çiftçi orada yatacaksın. Aynı Türk mantığı. İşte Türkiye'de vardır ya, şeyde kalırsınız uzun süre falan filan. Hani sabah çok erken kalkarsınız dörtte beşte falan. E sen dörtte beşte işe nasıl geleceksin iki yüz kilometre yüz kilometre kasabadan? Mümkün değil. Orada kalırsınız, onları düşerler. Yani size kalacak verirler. Fatura ödemezsiniz. Bedava internette, bedava su, elektrik vesaire. Kira yok vesaire. Onun için on sekiz dolar çok büyük paradır yani. Verirlerse eğer on beş on sekiz dolar çok büyük paradır. Ee, şimdi bir arkadaş sormuş. Ee, onu ben Ege kardeşimiz sormuş. Diyor ki ben hani detaylı yazacağım ama bu YouTube'dan çok şey değil, kendinden emin değil. Yazmak istemiyor demek ki. Hani sponsorluk vizesiyle ilgili şey soruyor. Nasıl diyor olabilir diyor sponsorluk. Arkadaşlar sponsorluğu Avustralya'da zorlaştırdılar. Çünkü herkes bu Hintli Çinli kardeşimiz geliyordu. Abi getir kardeşimi, amcaoğlunu, çocuğu, teyzenin çocuğunu falan. Sponsor diye yapıştırıyorlardı. En sonunda baktılar bunu hayvan gibi vergi getirdiler yıllık falan. Bir de aşırı derece zorlaştırdılar. O kadar kolay değil eskisi gibi. Onun için var ihtimali. Hatta benim bir arkadaşım vardı. Tam böyle diyor çocuk alacaktım diyor. Eş, işveren çok beğenmiş bunu. Ama diyor çok diyor şey diyor yani hayvan gibi diyor e, şartları ağır. Bir de işveren şey yapmaya çalışıyor. Bir de işverene üç yıl boyunca kölesisiniz. Yani üç yıl boyunca der ki sana ayağımı yıka. Abartmıyorum. Sen de ziktir lan dersin. Ondan sonra adam da iyi yani der çıkartır. Papazı bulursun. Bütün emek çöpe gider. Onun için ben akrabanızsanız yine bir maram danışmanlarına başvurun. O şekilde devam edin derim ben şahsen. Ama tanımadığınız şeysi de ya büyük şirket falan olur. Siz I T alanında çalışıyorsunuzdur ya da eğitim alanında ya da ne bileyim bir tıp alanında çalışıyorsunuzdur. O çok ayrı bir şey. Ama bizim gibi muhasebe, finans ya da bankacılık vesaire, işletme, ne bileyim restoran, aşçılık falan yani deneyin fırsatınız varsa ama çok güvenmeyin derim. Ve e, şey gibi şey çok seyrediyorum ben. Nevşin Mengü diyorum ve noktalıyorum. Tabii ki herkese bol şans.